Biraz geriden yap, biraz geriden. Ha. Hadi oğlum be. Ha, tamam.
Biraz geriye çıkalım gençler.
Hadi Emrah.
Emrah uyuma Emrah.
Hadi oğlum be.
Haydi.
Geçiyoruz.
Arkaya arkaya. Çıkar mısın? Evet hocam lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Evet.
Samet Özdemir,
Hadi oğlum be.
Haydi Emre abi.
Hadi Emrah.
Geliyor, geliyor. Haydi Emre abi. Haydi Emre abi.
Seyranur Elmas. İkinci Medine Gökhan. Türkiye şampiyonu Rabia Kaya. Ödüllerini vermek üzere.
Bırak. Bas. Haydi Emre abi. Bas. Aslanım benim be. Aferin oğlum. Helal.
Ardahan'ın gururu. Kesme kesme ha.
Alın tut. Kenarı. Arda çek, Çekmiyor ki.
Sana çek çek çek. Ya çeksene sen.
Çekiyor şu an, çekiyor.
Ya çek çek. Çek onu. Hadi. Gel abi şöyle yanına.
Gel gel.
Malum e, Türkiye Bilek Güreşi Şampiyonası'na Ardahan ilimizden katıldık. Bu katılım tabii ne kadar şartlarımız coğrafi olarak da zor olsa e, yüreğimizde Ardahan sevdasıyla, bizi destekleyen büyüklerimizle e, buna inanarak geldik ve e, çok yeni bir takım olmamıza rağmen burada bu platformda dünyanın en iyilerinin arasında Türkiye şampiyonları ki Ardahan gibi bir yerde, bir coğrafyada kız çocuklarını on dört on beş yaşında Romanya'ya göndermek gerçekten e, yürek başarı isteyen bir durum. E, tabii biz buna inanarak geldik. E, bir kızımız Türkiye şampiyonası kendi kategorisinde, bir kızımız hem Türkiye ikincisi hem de üst siklet, ağır siklette Türkiye üçüncülüğü aldı. Emre Okçu kardeşimiz, Avrupa ve dünya şampiyonlukları olan kardeşimiz zaten takımımızda yer aldı. Ve yine sağ sol Türkiye birinciliği aldı. Kendi öğrencim ve oğlum olan Arda Yıldız iki kolda Türkiye üçüncü oldu. Ve elimde büyüyen kendi oğlum, manevi oğlum dediğim Orkun Çoban da yine hem sağda hem solda Türkiye ikincisi oldu ve Ardahan'ımızı dört sporcuyla çok zor bir müsabakada Kazak, Kırgız, Rus, dünyanın en güçlü sporcularıyla Ardahan'ımızı, Türkiye'mizi şampiyonluğuna taşımak için bu yola e, başladık. İnşallah değerli büyüklerimiz de bizi yalnız bırakmadılar. Ki e, Saffet Bey zaten Ardahan'ımızın e, fedai ihtarı, gururu, birçok insana gönlüyle, canıyla, başındaki bütün programlarını bırakarak buraya kendisi bizleri onur ettiler. Ben e, Ardahan adına ellerinden öpmek istiyorum.
Evet, e, Gürbüz hocama ve değerli evlatlarımıza.
Mənəm, mənəm türk, önümə gələn hürk. Danışam indilə, hər gün bir hilə. Bərkiyə qadağalarım, doğrana dilim eli ilə. Mənəm burada sahibi mülkətim türkdü, qanım türk. Yer üzündə kul mənəm, düşmanıma qul mən. Nəsimi kamanından buraxdığı o tir mənəm, tir mən. Qırmızı gözlərim çalxalayıb salaram bura toz.